Evet, sırada bir Fuat Erişken. Evet, Fuat Erişken şiiri var efendim. Sensizlik, sessizlik. Engelli masum çocuklar satıyor kağıttan mendilleri. Bireysellik dolu kalabalık meydanlarda. Katran denizi ayrılıklar yaşanıyor en ahlaksızında. Ateş dolusu variller ısıtmıyor yürekleri. Aldanmaya boyun eğerek yaşanıyor insanlardaki yalnızlıklar. Ve tarumar ediyor hayali bile en yaşanılası aşkın. Alışılmış yaşamlara iştirak edemedim. Mahkumiyetimdi umarsız gidişin. Eksik kalmaktı. Dört duvardı engin sokaklar. Bir yalnızlık kuyusu, her insanın yüzünde seni aramam. Kabına sığamamak belki damarlarında yayılan sarhoşluğu. Ve her sessizliğinde bir defa daha ölmem. Bir defa daha ölmem. Evet sevgili Fuat Erişken hocam. Çok mükemmel bir şiirdi. Kaleminiz, gönlünüz var olsun.